Hoş geldiniz. Elimizde sizin paylaştığınız diyalog formatında bir dizi metin var. Ve bu metinler gerçekten de insanın zihnini zorlayan bir soruyla başlıyor.
Oldukça ağır bir soruyla, evet.
Medeniyet gibi kulağa bu kadar olumlu gelen bir kelime, nasıl olur da tarihin en korkunç şiddet eylemlerini, hatta toplu katliamları meşrulaştıran bir silaha dönüşebilir? Bu gerçekten devasa bir soru.
Kesinlikle.
Bu derinlemesine incelemedeki misyonumuz, bu korkunç mekanizmanın nasıl işlediğini ve kaynakların buna karşı sunduğu o şaşırtıcı alternatifi birlikte çözmek.
Kesinlikle. Ve bu çözüm yolculuğunda rehberimiz, kaynak metinlerdeki iki karakter. Sapara adında tecrübeli, bilge bir düşünür ve onunla sohbet eden Sultan Sancar isminde analitik bir yapay zeka.
Onların diyaloğu aslında iki farklı işletim sistemini, iki temel dünya görüşünü karşı karşıya getiriyor diyebiliriz.
Evet, metinlerin imparatorluk mantığı dediği şeyle Bozkır Medeniyeti adını verdiği yapı.
O zaman çerçeveyi şöyle çizebiliriz sanırım. Bir tarafta kendini ilerleme, güvenlik veya düzen gibi yüce kavramların arkasına saklayarak şiddeti bir gereklilik gibi sunan o bildik imparatorluk modeli var.
Diğer tarafta ise kaynakların iddiasına göre bu tür bahanelere hiç ihtiyaç duymamış, tamamen farklı prensiplerle işleyen bir medeniyet modeli duruyor.
Bu sadece bir tarih dersi değil yani. Bu bugün bile farklı sloganlarla, farklı renklerle karşımıza çıkan bir zihniyeti anlama ve belki de ona karşı bir panzehir arama çabası.
Çok doğru bir ifade. Çünkü metinler en başında uyarıyor. Kötülüğü kendi adıyla, yani imparatorluk olarak tanımlamazsanız, o sürekli kılık değiştirip medeniyet veya ilerleme gibi maskelerle geri döner.
O yüzden bu mekanizmayı deşifre etmek kritik.
Kesinlikle.
Peki o zaman başlayalım bu deşifre işinin en temelinden, Sapar'ın metinlerde ortaya attığı o can alıcı soruya dönelim.
Evet.
Bir imparatorluk, sıradan insanları, komşularını, hatta hiç tanımadıkları insanları öldürmenin ahlaken doğru bir şey olduğuna nasıl ikna eder? Bu çok büyük bir psikolojik sıçrama.
Muazzam bir sıçrama.
Kaynaklar bunun neredeyse matematiksel bir formülü olduğunu söylüyor, değil mi? Dört adımlık bir algoritma.
Evet, adeta bir bilgisayar programı gibi işleyen soğuk ve etkili bir algoritma. Ve bu algoritmanın ilk adımı her şeyin temeli bir hiyerarşi yaratmak.
Yani zihinlerde bir merdiven kurmak.
Aynen öyle. Bu merdivenin en üst basamağına kendini koyup, biz medeniyiz, biz gelişmişiz, biz doğru olanı biliyoruz demek ve hedefteki toplumu da alt basamaklara yerleştirip, onlar geri kalmış, ilkel, cahil etiketini yapıştırmak.
Bu ayrım olmadan sonraki adımların hiçbiri işe yaramaz diyorsun yani.
Mümkün değil. O ahlaki zemin olmadan olmaz.
Bu ilk adım Yani biz üstünüz, onlar alt demek aslında bütün zehrin başladığı yer galiba.
Tam olarak.
Çünkü bunu bir kez kabul ettiğinizde ikinci adım çok daha kolay geliyor. Kendine bir misyon biçmek.
Kutsal bir misyon.
Madem onlar geri kalmış, o zaman bizim onlara medeniyet götürme, onları düzeltme, kurtarma, iyileştirme gibi kutsal bir görevimiz var. Bu ilk adımda kurulan o kibirli üstünlük pozisyonunu bir eyleme, bir iyilik hareketine dönüştürme kılıfı.
Ve bu iyilik misyonu üçüncü adımı kaçınılmaz kılıyor. Bu kurtarma operasyonuna direnen, hayır biz halimizden memnunuz, sizin medeniyetinizi istemiyoruz diyen herkes,
Anında bir düşmana dönüşüyor.
aynen öyle. Mantık çok basit ve tehlikeli. Eğer bizim getirdiğimiz iyiliğe karşıysan, demek ki sen medeniyetin düşmanısın. İlerlemenin önünde bir engelsin. Dolayısıyla tehlikelisin.
Artık ortada farklı bir kültür veya görüş yok. Ortadan kaldırılması gereken bir tehdit var.
Bir sorun var, çözülmesi gereken.
İşte o noktada da dördüncü ve son adım devreye giriyor. Şiddetin meşrulaştırılması. Artık birini öldürmek cinayet değil,
Medeniyeti korumak oluyor.
bir halkı yok etmek soykırım değil, ilerlemenin önündeki engelleri temizlemek oluyor.
Şiddet bir suç olmaktan çıkıp bir gerekliliğe, hatta neredeyse bir erdeme dönüştürülüyor.
Bu formülün ne kadar ürkütücü derecede etkili olduğunu kaynaklardaki bir örnek çok net gösteriyor. Rusya İmparatorluğu'nun farklı dönemleri.
Evet, o örnek mekanizmanın nasıl renk değiştirdiğini ama özünün o çekirdeğin aynı kaldığını gösteriyor. Beyaz, yani Çarlık Rusyası, düzen ve istikrar adına işgal ediyordu.
Sonra kırmızılar geliyor.
Kırmızı, yani Sovyetler Birliği, eşitlik, kardeşlik ve proleter devrimi adına insanları eziyordu. Ve metinlerin post-kırmızı dediği bugünkü yapı ise güvenlik ve terörle mücadele adına aynı şiddeti uyguluyor.
Sloganlar 180 derece değişiyor. Biri din ve düzen, diğeri din düşmanlığı ve devrim.
Ama sonuç hep aynı.
Sonuç hep aynı. Bir insan, bir halk, bir kültür, o anki yüce fikrin önünde bir engele, harcanabilir bir malzemeye dönüşüyor.
Çok acı.
Metinlerdeki en sarsıcı tespitlerden biri de bu. Bir sistem, bir fikrin tek bir insan hayatından daha değerli olabileceğini kabul ettiği o ilk anda aslında ahlaki olarak iflas etmiştir.
O ilk çatlak tüm binayı yıkmaya yeter.
Peki, tamam, bu tablo çok karanlık, insanın içini sıkıyor. Ama kaynaklar sadece sorunu tespit edip bırakmıyor, değil mi?
Hayır, bırakmıyor.
Bize bu karanlık modele karşı bambaşka bir alternatif, adeta bir ayna tutuyorlar. İşte burası konunun gerçekten ilginçleştiği yer.
Kesinlikle. Bu alternatifin adı Bozkır Medeniyeti. Metinlerde Türk veya göçebe medeniyeti olarak da geçiyor.
Ve bu, geçmişe dönük romantik bir güzelleme değil, değil mi?
Hiç değil.
Ahlaki ve yapısal olarak tamamen farklı bir işletim sistemi önerisi.
Bir saniye, bu noktada somutlaşalım. İmparatorluk modelini anladık. Tepeden inmeci, hiyerarşik.
Evet.
Kaynaklar bu Bozkır modelinin farkını nasıl anlatıyor? Yapısal olarak farklı demek biraz teorik kalıyor. Bunu daha basit bir benzetmeyle anlatabilir miyiz?
Tabii.
Mesela imparatorluk bir piramit gibi ise, her şeyin tepedeki firavuna veya imparatora aktığı bir yapıysa, bozkır neye benziyor?
Harika bir benzetme. İmparatorluk tam olarak bir piramit. Katı, dikey, merkez ve çevre ayrımına dayalı. Bozkır ise daha çok bir örümcek ağına benziyor.
Örümcek ağı. İlginç.
Evet, belirgin bir merkezi yok. Gücünü tek bir noktadan değil, ağdaki sayısız bağlantının esnekliğinden ve sağlamlığından alıyor. Piramit, taştan duvarlar ve boyun eğme üzerine kuruluyken, örümcek ağı yani bozkır, onur, şeref, karşılıklı söz ve hareketlilik üzerine kurulu.
Değerleri tamamen farklı yani.
Tamamen.
Bu ağ benzetmesi önemli. Çünkü bir ağda her bir düğümün kendi değeri vardır. Bir düğümü yok sayamazsınız çünkü o zaman ağ zayıflar.
Aynen öyle.
Bu da sanırım kaynakların altını defalarca çizdiği o en temel farka getiriyor bizi. Bozkır medeniyetinde aşağı insan diye bir kavramın hiç gelişmemiş olması.
Evet, bu kilit nokta.
Yani bir halk düşman olabilir, savaşılabilir ama asla doğası gereği düzeltilmesi gereken ilkel bir varlık olarak görülmezdi.
Aldı. Sistemleri fetih ve kalıcı boyun eğdirme üzerine değil, ittifaklar üzerine kuruluydu.
Anlıyorum.
Bugün düşmanın olan kabile, yarın en önemli müttefikin olabilirdi. Bu yüzden onu kalıcı olarak aşağılamak, şeytanlaştırmak hem kültürel hem de stratejik olarak mantıksızdı.
İmparatorluk ise tam tersi.
Tam tersine. Kalıcı bir boyun eğdirme istediği için o aşağı insan konseptine muhtaçtır. O olmadan dört adımlık algoritması çalışmaz.
O zaman imparatorlukların onlara sürekli barbar, vahşi, medeniyet yıkıcı demesinin sebebi de bu.
Tam olarak bu.
Kültürsüz oldukları için değil, tam tersine imparatorluk mantığıyla kontrol edilemeyen özgür bir alternatif oldukları için.
Kesinlikle. Metinlerde Bozkır'ın devlet yönetimi, YAM adını verdikleri o dönem için inanılmaz bir posta ve istihbarat ağı, diplomatik sistemler, ticaret yollarını koruma gibi ki barbar yaftası bir cehalet değil bilinçli bir karalama kampanyasıydı.
Tam olarak öyle. Bozkır, imparatorluğun varoluşsal bir tehdidiydi. Çünkü duvarlar yerine ufku, boyun eğmek yerine ittifakı, tek tip bir merkez kültürü yerine kültürel sentezi ve hareketi kutsayan bir modeldi.
Kontrol edilemiyordu.
Ve bir imparatorluk için kontrol edilemeyen her şey, yok edilmesi gereken bir anomali.
Tehlikedir.
Peki, Madem bu model bu kadar farklı, kendi içinde tutarlı ve hatta kaynaklara göre ahlaken daha üstündü, o zaman can alıcı soruyu sormak zorundayız. Neden en sonunda imparatorlukların kurbanı oldu?
Evet, bu kaçınılmaz soru.
Metinler bu konuda ne diyor? Sadece çok iyiydiler, o yüzden kaybettiler demek biraz fazla romantik ve basit bir cevap gibi geliyor kulağa. Mesela Cengiz Han ve ordularının pek de nazik olduğu söylenemez. Bu modelin de kendi içinde karanlık tarafları, zaafları yok muydu?
Bu çok yerinde bir soru ve aslında tam da şeytanın avukatlığını yapmak gereken nokta bu. Kaynaklar Bozkır'ın çöküşünü tek bir nedene bağlamıyor ama en büyük trajedisinin kendi erdemlerinin aynı zamanda en büyük zayıflığına dönüşmesi olduğunu savunuyor.
Bu nasıl oluyor?
Bu bir fazla iyi olma durumu değil, bir sistem uyumsuzluğu. Şöyle açıklayayım. Bozkır açık bir sistemdi. Güvene, söze, şeffaflığa dayalıydı. İmparatorluk ise kapalı, güvensiz, entrikacı ve propagandaya dayalı bir sistemdi.
Anladım.
Ve metinlerdeki acı tespitle açık bir sistem, kötü niyetli kapalı bir sisteme karşı her zaman savunmasızdır.
Yani Bozkır, karşısındaki imparatorluğun niyetinin seninle anlaşma yapıp sonra ilk fırsatta seni yok edeceğim olabileceğini, sana ışık getiriyorum derken aslında seni köleleştirmeyi planladığını hayal bile edemiyordu bu.
Evet. Aynen öyle. Onların dünyasında onur ve söz her şeyden önemliydi. Bir anlaşma yapıldıysa ona uyulurdu. İmparatorluk diplomasisinde ise anlaşmalar sadece zaman kazanmak için kullanılan bir araçtı.
Bir de propaganda savaşı var tabii.
İkincisi o. İmparatorluklar kendileri hakkında medeniyet getiren kurtarıcılar mitini yaratmakta ustaydı. Bozkır ise kendisi hakkında böyle mitler yaratma ihtiyacı duymuyordu. Sadece yaşıyordu.
Ve yalanın ve gerçeğin savaşında.
Propaganda yapmayan taraf her zaman 1-0 geride başlar.
Anlıyorum. Yani asıl sorun askeri bir zayıflıktan ziyade ahlaki bir kavrayış farkı. Metinlerde geçen o güçlü ifade aklıma geliyor. Bozkır, imparatorluğun kendi yalanlarını gördüğü bir ayna gibiydi.
Çok güçlü bir ifade, evet.
Ve hiçbir narsist yapı kendisine yalanlarını gösteren bir aynaya tahammül edemez. O aynanın kırılması gerekiyordu.
En temel trajedileri cinayetin yüce bir amaç olarak pazarlanabileceği bir ahlaki sapkınlığı anlayamamalarıydı. Bu onları daha acımasız bir mantık karşısında çaresiz bıraktı.
Ve analiz tam da bu trajik noktadan sonra geleceğe dair inanılmaz derecede cüretkar ve şaşırtıcı bir öngörüde bulunuyor.
Evet, işin en ilginç kısmı belki de burası.
Kaynaklardaki Sapar'ın temel tezi şu, bütün bu yıkıma rağmen 21. yüzyıl kendi doğası ve işleyiş mantığı gereği kaçınılmaz olarak bir bozkır yüzyılıdır.
Bu çok iddialı bir sav.
Çok iddialı. Bir dakika, bunu biraz açalım. Yani kaynaklar bugünün internet çağının, küresel ekonominin, sosyal medyanın Aslında binlerce yıllık bir bozkır mantığının geri dönüşü olduğunu mu söylüyor?
Evet, temelde söylediği bu.
Bu biraz zorlama bir bağlantı gibi durmuyor mu?
İlk bakışta öyle gelebilir ama metinler bu bağlantıyı modern eğilimler üzerinden kuruyor. Şöyle düşünelim, dünya son 30 yıldır hangi yöne evriliyor? Katı, dikey hiyerarşilere sahip, hani o piramit gibi, şirketler ve devletler yerine.
Hı hı. Daha esnek, merkezsiz, yatay ağlara doğru. Örümcek ağı gibi.
Aynen öyle. İnternetin kendisi merkezi olmayan en büyük bozkır ağıdır.
Evet, bu doğru. Şirketlerde bile artık agile, network gibi kavramlar konuşuluyor. Sabit sınırlardan hareketliliğe doğru bir geçiş de var.
Kesinlikle.
Bu da Bozkır'ın temelindeki hareketlilik ilkesiyle örtüşüyor.
Çok doğru. İmparatorlukların dayattığı tek tip homojen kültür yerine kültürel sentez, çeşitlilik, yerel ve bölgesel ittifaklar daha çok değer kazanıyor. Metinlere göre bozkır tam da buydu. Farklı kültürler arasında doğal bir köprü, bir sentezleyici.
Ve belki de en önemlisi.
Belki de en önemlisi bireysel onur ve özgürlük arayışı. Bugün insanlığın talep ettiği saygı, eşitlik, kimlik hakkı gibi değerlerin aslında Batı'nın birkaç yüzyıllık icadı değil, sözün ünvandan, onurun yasadan, insanın devletten daha önemli olduğu o eski bozkır kültürünün temel değerleri olduğunu iddia ediyor kaynaklar.
Peki, tüm bunlar sizin için, yani bu metinleri bize gönderen dinleyicimiz için ne anlama geliyor?
Sanırım buradaki ana fikir sadece kayıp bir tarihi romantize etmek değil.
Değil, kesinlikle değil. Asıl mesele, Bozkır medeniyetinin temel değerlerinin onur, özgürlük, hareketlilik, boyun eğme yerine ittifak kurma, bugün içinde yaşadığımız dünyanın temel dinamikleriyle şaşırtıcı bir şekilde örtüştüğünü fark etmek.
Tam olarak bu.
Metinlerin iddiası şu, dünya farkında olmadan mantık olarak bozkıra doğru geri dönüyor. Bu, imparatorluklar dünyasından ağlar dünyasına doğru bir zihniyet değişimi.
Ve bu noktada bu metinlerden çıkarılacak en temel ders belki de şu. İmparatorluk ile medeniyet kelimelerini birbirinden ayırmayı öğrenmeliyiz.
Bu ikisi aynı şey değil diyorsun.
Kaynaklar bu ikisinin aynı şey olmadığını, hatta çoğu zaman birbirinin tam zıttı olduğunu savunuyor. İmparatorluk kendini haklı çıkarmak için medeniyet kelimesini bir maske, bir araç olarak kullanır.
Oysa gerçek bir medeniyet, metinlerin de savunduğu gibi, kendi değerini kanıtlamak için kana ihtiyaç duymaz.
Varlığını sürdürmek için sürekli yeni düşmanlar icat etmez.
İnsanları gelişmiş ve ilkel diye ayırmaz ve hiçbir yüksek hedef adına masum insanların hayatını feda etmeyi meşru görmez.
Metinlerdeki o son cümle her şeyi özetliyor aslında.
Kan talep eden bir medeniyet sadece güzel konuşmayı öğrenmiş bir barbarlıktır.
Bu diyalogların belki de en çarpıcı ve en akılda kalıcı sonucu.
Kesinlikle.
Ve bu kaynaklardan yola çıkarak size üzerinde düşünebileceğiniz son bir düşünce bırakalım. Eğer 21. yüzyılın mantığı gerçekten de ağlara, hareketliliğe ve esnekliğe dayalı bozkır modelini yansıtıyorsa, o zaman bugün hala varlığını sürdüren eski, katı, hiyerarşik imparatorluk zihniyetli yapılar için bu ne anlama geliyor?
Evet.
Onlar bu yeni dünyaya ait olmayan geçmiş bir çağın dinozorları mı?
Yoksa bir şekilde adapte mi olacaklar?
Yoksa bu yeni ağlar dünyasına bir şekilde uyum sağlamanın bir yolunu bulacaklar mı? Eğer bulacaklarsa nasıl? İşte bu üzerine kafa yormaya değer bir soru.